Merhaba arkadaşlar, bugün size fırın yanmış yağla bir yanık tencere arkası temizleyeceğiz. Ee, biz bugün bir pikniğe gittik ve piknikte bu tavamızın e, közün üstünde e, yumurta yaptık ve gördüğünüz gibi tavamızın arkası yanmış ve geçmiyor. Ben e, yanmış fırın yağ ürününü bir kapak koydum. Gördüğünüz gibi yüz elli milim kadar bir kaynar su koydum, aktif hale getirdim. Ve şimdi bunu bir saniye birlikte bakacağız nasıl çöz-, çözüldüğünü. Ben tavamı önden biraz kızdırdım. İçine su koydum ve kaynar hale getirdim. Ürünümüz konsantre ürün olduğu için kesinlikle kaynar suda aktif hale getirmemiz lazım. Sıkar sıkmaz nasıl yağların aktığını görebiliyor musunuz? Hiç ekstra bir çaba falan gerektirmiyor. Bu kadar kafi zaten. Gördüğünüz gibi kendiliğinden hemen çözülmeye başladı. Hiç ekstradan hiçbir şey yapmanıza gerek yok ve saniyeler içinde geçti gördüğünüz gibi. Ürünümüz konsantre üründür arkadaşlar. Sadece kaynar suda aktif hale gelir. Ve şu anda Türkiye'de bir alana bir bedava ürünlerimiz stoklar sınırlı olduğu için, e, elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ederim.